Ateşe meftun olmaktır çini. Bazı sanatlar var ki zamanın ötesine geçerek insan ruhuna dokunur. Çini sadece bir süsleme sanatı değil, huzurun, sabrın ve maneviyatın bir ifadesidir. Merhabalar, ben Pınar Külek. Yaklaşık dokuz yıldır Çini sanatıyla ilgilenerek bu büyülü dünyanın kapılarını Çini sanatına gönül vermiş tüm sanatseverlere açan bir eğitmenim. Sanat, sanatçının hayat anlayışını, duygularını ve düşlerini nakşetme biçimi. Ancak bazı sanatlar var ki zamanın ötesine geçerek insan ruhuna dokunur. İşte Çini sanatı da böylesine büyülü bir dünyayı temsil eder. Ateşe meftun olmaktır Çini. Çini bir sanat olmanın ötesinde tarih, ruh ve incelikle işlenen bir sabır yolculuğudur. Osmanlı mimarisinin vazgeçilmez unsurlarından biri olan Çini, yalnızca duvarları süslemekle kalmaz, ruhları da huzurla donatır. Mimar Sinan'ın eserlerinde sadeliği ve ruhlara dokunan estetik anlayışı için Çinilere yönelmesi bu sanatın gücünü bir kez daha kanıtlar. Çini sadece bir süsleme sanatı değil, huzurun, sabrın ve maneviyatın bir ifadesidir. Ustasız sanat haramdır malum. Kendi sanat serüveninde alanımda en iyi olma gayesindeyim. Edindiğim bilgi, birikim ve deneyimlerimi benim gibi bu yola gönül vermiş tüm sanatseverlere Eylül ayından itibaren Türkiye'nin en büyük sanat platformu olan bir sanat nokta com çatısı altında devam ediyoruz. Fırçanızla ruhunuz müsenna, sanat yolunuz baki olsun.